Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, hayırlı akşamlar diliyorum. Akşamüstü bir e, biten e, portmanto. Portmanto modelimiz M D F, gri M D F lamdan. İçini göstereyim, dizaynını. E, şurası askılık takılacak şuraya. Şurada bir küçük bir askılık takılacak. Yerleri ayarlı. Üç çekmeceli. Üç kapaklı. Evet. Bu iç dizaynı şu şekilde. Evet. De kapata, kap, kapatalım nasıl görünüyor. Kapatıyoruz. Kendi kendine frenli olduğu için kendi kendine gidiyor zaten. Görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi üç tane çekmeceyi gönderiyoruz. Evet, çekmeceler de gitti yerine. İşte şöyle. Bu da görüntü şekli. Temizlenip sahibine gidecek. Kulpları var. Yani ben kaba taslak bir videosunu çektim. Evet, YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrardan değerli canlar.